Merhaba arkadaşlar, yeni ürünlerimiz geldi. Tibet kaselerimiz. Bunlar bizim mat serimiz. Bunları biliyorsunuz. Burada masaj tokmaklarımız da geldi. İşlemeli serimiz geldi. Parlak serimiz var. Bunlar ay kaseleri. Bu arada on dokuz santim, on dokuz santim kaselerimiz. Bunlar da burada. Bunlar da Dolunay masaj kaselerimiz. Bunlar daha kök biliyorsunuz. Şimdi size çok farklı kaseler getireceğiz Haziran ayında. Böyle küçüğüne de bakalım sesine. Masaj tokmağa ihtiyacı olan arkadaşlarımız, kase ihtiyacı olan arkadaşlarımız bunlardan seçebilirsiniz. Haziran ayında da size e, Pitres masaj kaselerinden, onun haricinde lingam kaselerinden, eril kaseler, işaka kaseleri getireceğiz Haziran gibi. Tamam.